Kulüp kuracağım. Gelmeyi unutmayın. Bir de
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kırmızı Ejder yani Mert'le birlikte, Oyun Evi ile birlikte video çekeceğiz. Piper filan atacağız. Eğlencesi de sizin için. Bugün bir tane daha video gelsin dedim. Çünkü bayağıdır video gelmedi arkadaşlar. Sizin için iki video gelsin dedim. Bu arkadaşlar yani ben yenilirsem gelip, yani ben çok iyi oynayamıyorum zaten. Doğruyu söyleyeyim. Gelip de sonra bana demeyin ya bu ezikmiş filan, yani eğlencesine sırf, öyle değil mi Mert?
Aynen. Ve bu videoda kulüp kuracağız. Gelmeyi unutmayın.
Yani Mert kuracakmış yani.
Bir de
Biz sonradan kuracağız.
kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Hadi geçelim o zaman oyuna.
Aynen. Hadi savaş.
Bu sırf eğlence yani arkadaşlar, sizin için bir içerik bulduk.
Piper. Aynen. Piper. Bu maçtan sonra rastgele. Karakter.
Bir 2-3 el atarız işte.
Aynen. Ve o videonun 10 dakika olmasına dikkat edeceğim.
Hazır ver.
Hazır verdim. Bu arada botlar kapalı. Çünkü botlar.
Evet arkadaşlar, sizin sayenizde inşallah para kazanmaya başlayacağız yakın zamanda.
Aynen. Bu arada YouTube para için yapmıyoruz. Eğlence için.
Aynen, eğlence için, ama siz yine de bir abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen.
Öyle önceki video sizin için geldi zaten.
Arkadaşlar. Tüh. Ben orada ateş etmedim çünkü canım da olsun diye.
Biraz hataydı bence.
Ne?
Aksesuar basabilirdin.
Basabilirdim.
Bak bu sefer sen aldın. Aldın. Kötü oynadın. Evet, eğlence için yani arkadaşlar söylüyoruz.
Aynen.
Sırf eğlence şu. Sizin için bir içerik bulalım dedik Brawl Stars'ta. Ne olduk? Bu arada hafta sonu full video gelecek arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın.
Bende de gelecek. Yani
Cumartesi, pazar.
her gün video atmaya çalışacağım.
Ben de. Tabi bazı günler gelmeyebilir.
Aynen.
Ama ben LGS olacak 6 Haziran'dan sonra her gün ama her gün ya bir ya da iki video gelecek arkadaşlar. Siz sıkıntı yapmayın yani.
Evet.
Bizim videolarımız sadece eğlence için yani arkadaşlar, gidip de adamlara meydan okumuyoruz arkadaşlar.
Aynen. Aynen.
Sırf eğlence bizim amacımız. Sizin istediğiniz yorumlara, istediğiniz oyunu yazın. Ara sıra oyunla alakalı filan videolar geliyor yani.
Aynen. İstediğiniz oyunları yorumlara yazın. Eğer çok megabayt falan değilse çekmeye çalışacağım.
Ben de atıyorum yani istediğiniz oyun, istediğiniz eğlence oyunu.
Aynen istediğiniz.
Ayden sek olur yani, saklambaç oyunu falan işte.
Aynen, gerçek hayatta saklambaç falan.
Yok, oyunda da var yani, oyunu var onun.
Evet. Ben pek Play Store'da oyunlara bakmadığım için bilmiyorum. Ya
Arkadaşlar bizim o videomuz gelecekti, o videomuz gitti. Çöpe gitti arkadaşlar. Bir dahakine çekmeyi planlıyoruz. Yarın belki.
bu arada benim yarın da video gelecek.
Bugün içerik bulamadık çok fazla arkadaşlar. Öldüm.
Kazanıyorsun. Allah.
Bitiremedim. Kazandım.
Evet. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ne alsam? Şu an istediğimiz karakteri alıyorum.
Evet, şu an istediğin karakteri al.
Gel bir yerde Brock atalım ya.
Brock.
Aynen. Oo, bu hesapta Brock sayıldı varmış lan.
Tamam sen. Bu benim hesabımda da teypli Brock var. Bir daha gelmeyecek dükkana falan.
Herkes almıştır yani arkadaşlar, değil mi? Aldınız inşallah.
İnşallah kaçırmamışsınızdır gidecek kostümü.
Sizin için üzüldüğüm oluruz yani.
Aynen.
Böyle VS videoları, eğlence videoları, komik videolara gelecek yani.
Hı.
Her like bir TL arkadaşlar bu arada.
Bir de yarın Minecraft mı gel?
Arkadaşlar bugün Gamer Üçlü'yü toplayamadım. Deniz, Buğra falan toplayamadım arkadaşlar. Çünkü yağmur falan vardı. O yüzden toplayamadım arkadaşlar. Öyle yani arkadaşlar. Ama yarın büyük ihtimal onlarla oynayacağım. Yani konuşacak onlar da. Özür dilerim yani bugün gelmedi. Yapacak bir şey yok. O yüzden Mert'le çekiyoruz. Mert de bizim yani kardeş kanallardan biri diyelim.
Evet. Bu arada ne diyecektim?
Zaten iki tane kanal, kardeş kanal. Ben Brofen çok oynayamam. Yani yanlış yıldız günü seçmişim ki.
Ben dördüncü roketi aldım. Hayır.
Olmadı.
Değmedi.
Bu Brock sayıları da güzelmiş ha. İlk defa oynuyorum.
Aynen. Yarın Brawl Stars videosu mu gelsin, Minecraft mı?
Arkadaşlar siz bana yazın eğlence videoları ya da siz söylemezseniz bile ben bulacağım size oyun, merak etmeyin arkadaşlar.
Bu arada
Mert az megabaytsa sen de gelirsin bizim videoya.
aynen çalışacağım. Böyle tüh. Olsun.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Sırf eğlence sizin için yani. Şu an bahçedeyiz.
Aynen ceketimiz donuyor.
Donuyoruz.
Bu arada bugünkü video çok kısa oldu, farkındayım. Ama işte biz de bilmiyorduk bu kadar kısa olacağını.
Evet arkadaşlar, o ilk video biraz kısa oldu.
Kısa olacağını biliyorduk.
Sizin için ama masraf da yaptık biraz. Onları yedik arkadaşlar. Çok sıkıntı oldu.
Aynen. <laughs>
Akşam bir şeyler olacak. Siz anladınız.
Evet.
Arkadaşlar şu an midemiz yani şu anlık geçti diyelim. Ama ilk başta çok fenaydı arkadaşlar. Şimdi geçti ama arkadaşlar.
Bu arada arkadan değişik değişik sesler geliyor olabilir.
Özür dileriz onun için.
Çünkü yan bahçede bir şeyler oluyor. Mangalın bir şeyler <laughs> yapıyorlar öyle. Değişik yerde.
Evet arkadaşlar. Yani yarın veya öbür gün Buğra ve Deniz gelecek arkadaşlar vardı. Bu arada bazen ismimi duymamış olabilirsiniz arkadaşlar. Ben Yankı bu arada. Bazen duymuyorsunuz. Daha çok Buğra'nın Deniz'in ismini söylüyorum.
Ha, bu arada kulüp kurayım.
Bu Mert kulüp kuracakmış. Biz daha sonra açacağız sizin isteğinizle.
Kulübe gelecek misin?
Kulübe ben kendi kulüp, bence ortak kulüp açalım.
İşte ortak kulüp açacağız şu an.
Tamam, Gamer Üçlü slash oyun evi yap.
Tamam, öyle yapacağım zaten.
Ben açayım sonra. Açarız sonra ya, boş ver şimdi.
Belki hızlıca yapayım.
İlk harfleri büyük ya.
Kanka ama Gamer üçlü ve oyun evi yetmeyebilir buraya. Gamer
Üçlü slash.
üçlü slash hangisi be?
Bir saniye arkadaşlar, şimdi oyuna gireceğiz.
Ben pek klavye kullanmıyorum. Bu mu?
Üçlünün üstünü büyüt be.
Tamam. Üçlü.
Lan ilk baştaki ünün.
Ha.
İşte ben kuracaktım ya. Klavye zaten nasıl yazıyorsun seni?
İşte telefonun sıkıntısı.
Evet arkadaşlar, bakın abone olursanız yeni telefonda olacak.
Gamer üçlü. Aynen. Gamer üçlü.
İşte oyun evi. Büyük harfi onunla. Tamam işte sen yap hadi. Yetecek mi?
Oyunda kalıyor.
Ne yapacaksın?
Bilemem. Şu an aklıma bir şey geldi. Biraz senin üçlüyü normal 3 yapalım. Olur mu?
Oyun ev mi yapacaksın onunla?
Bilmiyorum. Oyun evi yapalım. Normal isimlerimizle mi yapsak?
Nasıl yani? Oğlum normal isim olmaz ki.
Olmaz mı?
Neyse biz arkadaşlar halledeceğiz. Biz devam edelim.
Aynen. Daha sonra hallederiz.
Evet, şimdi istediğimiz karakteri alabiliyoruz değil mi?
Evet.
Çok yaşa.
Anladım.
Mor Cennet mi oynayacağız? Arkadaşlar bugün full Mor Cennet gidelim o zaman.
Evet.
Başladık bir kere. İstediğimiz karakteri alabiliyoruz.
Hı hı.
Ben seçtim arkadaşlar, gördünüz.
Ben de seçtim. Belki de görüyorsunuz.
Bakalım.
Bu değil. Bu.
Bu. Bu bir de tamam.
Tüh, göremedim. Neyse.
<laughs> Gösterme. Acaba ne aldın lan? Zaten maçta göreceğiz ki. Evet arkadaşlar, sizin isteğiniz üzerine ben Discord açacağım. Siz isterseniz Discord açarız yani.
Aha. Ben de açabilirim.
Ortak da açabiliriz yani.
Aynen.
Çünkü kardeş şeyleriz yani, kardeş dediğim yani kardeş kanallar. Mesela Azeri ile Türk gibi yani arkadaşlar. Benzetme. <laughs> Chrome aldım. Ben de B aldım.
Sen. Bir. Ben düşündüm onu, biliyor musun?
B'yi seviyorum diyorum. B'yi harbi seviyorum arkadaşlar ama doğru düzgün oynayamam o kadar ben B'yi. Ama seviyorum arkadaşlar. Evet. Gittik zaten yani. Crow'a da gidelim bir zahmet.
Şeyi aldım çünkü. Artı 152 hasar vereni aldım.
Başarısız.
Video kaç dakika oldu göremiyorum.
Burada gözükmüyor ama arkadaşlar Mobizen'den iyi bu. Yani 720p gösteriyor.
Aynen, Mobizen'in şöyle bir özelliği de kaçıncı dakikada olduğunu falan gösteriyor.
360p. Ama 360p yani izleyicilere biz 720p yapmak istiyoruz.
İşte daha iyi gerekiyor.
Daha güzel kaliteli izlesinler diye.
Aynen.
Arkadaşlar sizi eğlendirme bu kanal yani öyle yok buna meydan okuyorum filan kanalı değil yani arkadaşlar.
Aynen. Bizde öyle yok.
Bizde öyle ama yok. Oy oldu mu? <laughs> Son anda.
Ama ben ne aldım? Bir kere daha atıp
Neyse devam ediyoruz.
bitiririz.
Evet.
Bu arada yarındaki video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Ya bir ya iki işte. Ama ikiden fazlasını atamayız arkadaşlar biraz.
Aynen. İşte bayağı zor. Ha.
Ya <laughs> niye öldürüyorsun?
Ben de mi öldürdüm?
Evet.
Ha, burada gözükmedi de.
Bazen gözükmüyor.
Aynen, bazen bug'a giriyor. Aga be. Öldüremedim bu sefer.
Aldım ama büyük ihtimal sen alacaksın ya beni.
Evet.
Canım az. Hadi gel.
Ben geliyorum. Evet, oyun takıldı.
Bekliyorum. Ya bitti ya. Kusura bitti. Sen gelene kadar canım doldu.
<laughs> Tamam.
Üstüme atlayacaksın değil mi şerefsiz?
Hayır. Üstüne kesinlikle atlamayacağım. Biz öyle üst atlama falan yok. Hayır.
Ay yiyordun var ya.
Tam alıyordun.
Harbi. Neyse arkadaşlar.
Tamam, bu elde de şey yapalım.
Son bir elde atalım hadi.
Bir maç daha atalım bundan sonra.
Ay bu maç işte şimdi atalım yani.
Tamam, bir maç daha olsun. Biraz uzun izlesinler. Kısa oluyor çünkü videolar.
Video durursa yer yetmezse arkadaşlar, çünkü bizim telefonlar biraz yeri az.
Aynen.
Bu son videomuz olsun yani arkadaşlar.
Aynen.
Son videomuz için son elimiz.
Aynen, son elimiz olsun.
Sonra zaten evlere dalacağız değil mi Mert yani?
Aynen, evlere de alacağız.
Video anca gelecek, yüklenecek.
Aynen anca.
Arkadaşlar siz izlerken kolay ama yani bazen videoları biz 2-3 defa da çekiyoruz.
Aynen, mesela bugünkü market şeyini 2-3 defa da çektik.
Benimki 1 dakika 26 saniye olmasına rağmen Nani aldı lan. Ölürsün Nani ile ya burada.
Aynen, görülür mü?
Sen sandın böyle kolay karakter aldım değil mi?
Evet.
Ben direkt koltuğu yapıştırdım valla. Alacaksın galiba. Nani Buğra iyi oynar ha.
Aa.
Onunla bir vs at.
Çektilerse bir gün bekleriz.
Sen de mi iyi oynuyorsun yani?
Evet.
Vay artisti. Birbirinize artisti yapacaksınız. <laughs> Neyse arkadaşlar sırf eğlence şu an yani, komedi.
Aynen. Komine.
Her like 1 TL.
Meydan puanı falan yok.
Her like Gamer üçlünün iyileşmesi arkadaşlar. Vales'in değil bizde. Evet, Vales bu videoyu izlerse ağzımızın ortasına konduracak.
<laughs>
Vales bu videoyu izleme kanka.
Bu arada yarın Minecraft videosu gelecek, Survivor. Yankı yükleyebilirse o da gelir. Gelir mi?
Yarın biz eğlence videosu çekeceğiz büyük ihtimalle. Yani eğlence dediğim Minecraft bilmiyorum.
Ne bileyim. Hı hı.
Belki.
Tamam.
Ya Crixtelops da gelebilir. Oy, öldüm galiba. Ölmedim la. Hayır hayır hayır. Hayır. Ba. Ba. Ya uzak mesafeyi almadım ben. Canım 53 la.
Benim de 112. Hayır.
112 acil ambulans mısın?
<laughs> Evet.
Canımı doldurdum bayağı bir.
Ben de.
Oo, sen bayağı doldurmuşsun lan.
Yani canı hızlı doluyor galiba. Hayır.
Hayır ya. Yanlış kullandım. Ucunda durdu la. Hayır ya.
Oo, işte bu.
Nani de iyiymiş. Bir Piper'da mı yendim seni?
Evet, bir Piper'da yendim. Bunda da yenemeyeceksin. Bu arada yenemeyeceksin dediğim falan şakası.
Piper iyi oynadı o zaman. Aynen, biz öylesine yani arkadaşlar.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Kulübü ayarlamaya çalışacağız. Zaten büyük